Arkadaşlar sizinle bugün hayat bilgisi dersimizin sağlıklı hayat ünitesini tekrar edeceğiz.
Sağlığımız için kişisel bakımımızı düzenli olarak yapmalıyız. Kişisel bakım nedir? Arkadaşlarımızdan dinleyelim.
Arkadaşlar kişisel bakım denince kıyafet, el, tırnak, diş, beden temizliği aklıma gelir.
Arkadaşlar sağlığımız için ellerimizin temizliği çok önemlidir. Özellikle yemeklerden önce ve sonra, oyundan sonra ve tuvaleti, tuvaleti kullandıktan sonra ellerimizi Serra arkadaşımızın anlatacağı şekilde yıkamalıyız.
Arkadaşlar ellerimizi önce ıslatmalıyız. Elimize nohut büyüklüğünde sabun almalıyız. İyice köpürterek en az yirmi saniye yıkadıktan sonra durulamalıyız.
Arkadaşlar e, sağlığımız için düzenli maya yapmalıyız. Kıyafet, temizlik, özen göstermeliyiz. Saçımızın bakımında sağlığımız için önemlidir. Saçımızı her gün taramalıyız.
Bakımımızı yaparken kullandığımız fırça, tarak, havlu, tırnak makası gibi kişisel eşyalarımızı da temizliğine dikkat etmeliyiz ve kimseyle ortak kullanmamalıyız.